Sevgili akrep, şanslısın bu hafta, mutlusun. Aşkta kazanıyorsun, işte kazanıyorsun. Bak sen beş yıldızsın. Aşkın, paran, sağlığın. Ay vallahi yemin ediyorum. Böyle olduğu zaman, böyle her şey beş olduğu zaman o burçtan olasım geliyor.
Evet ama ama aşk hayatlarında yanlış anlamalar, anlaşılmalar ve olaylar da olabilir.
<laughs>
Onu da açıklayacağım.
Yani şurada bir ağzımızın tadı vardı Nuray'cığım yani. Hemen iki dakikada aralara bir şey sokuyorsun. Tamam peki hadi dinleyelim bakalım sevgili akrepleri ne bekliyor?
Şimdi aşk hayatınızda yanlış anlaşmalar olabilir. Uzun süredir e, kendilerini ifade ederken yanlış anlatabilirler, yanlış aktarabilirler.
Ne gibi yanlış anlaşılma olabilir? Tamam.
Şimdi bak, yükselen akrepler ve akrepler haftaya hizmet alanlarında çalışan bir akrep burcuysanız, yani insana hizmet eden bir mesleğiniz, işiniz varsa iletişim kurduğunuz kişilerin takdirini üstünüzde toplayacaksınız.
Hmm.
Yaptığınız işlerde başarınıza başarı katacaksınız.
Müthiş.
Ve tamamen çalışkanlığınızın çok arttığının farkında olacaksınız. Aynı zamanda eğitim, seyahatler, yabancılar, hukuk, ticari konularda yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerde başarılı sonuçlar elde edeceksiniz.
Harika.
Hukuk işiniz varsa istediğiniz sonucu elde edeceksiniz. Bir anlaşma yaptıysanız, henüz işe başlayamadıysanız bu işe başladığınız takdirde başarınıza başarı katacaksınız.
Süper.
İşsiz bir akrep burcuysanız inanılmaz imkanların önünüze geldiğinin farkında, bilincinde olacaksınız. Büyük başarı ve yükseliş elde edeceksiniz.
İşiniz varsa da iş gücünüz artacak.
Geliriniz ve kazancınız artacak.
Müthiş.
Kesinlikle. Ee, aynı zamanda sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmeye can atacaksınız.
Çok iyi.
Ee, daha önce yaşadığınız ilişkilerde ve iletişimlerde olumsuz e, duyacağınız konularla hiç ilgilenmeyeceksiniz. Hatta olumsuz e, kulağınıza gelen hakkınızda yapılan konuşmalarla hiç ilgilenmemeniz sizin duyarsızlaştığınız adına da söylemlerin çıkmasına neden olabilir.
Hmm.
Duygusuz, hani duygusuzlaştı, duyarsızlaştı, duyarsızlaştı denilebilir hakkınızda. O yüzden kimin ne dediği hiç umurunuzda olmayacak.
Süper.
Ben kendimi önemsiyorum, ben kendime önem veriyorum diyeceksiniz. İşsizseniz iş başarısı elde edeceksiniz. Para konusunda sıkıntı yaşıyorsanız inanılmaz güzel paralar, fırsatlar kazanacaksınız.
Harika.
Aynı zamanda isteklerinizi ve arzularınızı hayatınıza başarıyla çekeceksiniz.
Ay çok güzel.
Kesinlikle kameramanınız da akrep galiba. Böyle bir kahkahalarla güler oldu. Ee, hatta bu dönem yeni araba alabilirler. Ama Merkür gerileme, gerilerken alınan arabadan hayır gelmez.
Ya.
Arızalı çıkabilir.
yirmi beşine kadar almayın o zaman.
Almayın. Kesinlikle almayın.
Ee, sağlığınızı korumaya devam edin demişsin.
Evet. E, bağışıklık sistemlerini güçlendirmeleri gerekiyor. Bir de hastalıktan korkmayıp tedbirli olmaları gerekiyor.
Yani sağlıklıysanız yaşam sisteminize, uyku düzeninize önem verin. Bağışıklığınızı güçlendirin. Hatta benim onlara uyarım on bir ile üç arası çok kaliteli bir uykudur biliyorsun geceleri. Vücut melatonin salgılar. Bu hafta mümkün olduğunca dinlendirin bedeninizi, benliğinizi. Erken erken uyuyun, ruhunuz dinlensin, bedeniniz dinlensin. Yaşam kaliteniz ve sağlığınız yükseldikçe yaşam enerjinizin daha da çok yükseldiğinin farkına varacaksınız.
Peki spotumuz ne onlara?
Spotum onlara ee, düşünerek konuşun. Kendinizi doğru sözlerle ifade edin. Yanlış anlaşılmamak için.
Düşünerek konuşun, yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için.
Aynen.
Peki.